İrem, Kerem, sabah oldu. Kalkın artık. İrem günaydın.
Günaydın.
Kerem. Kerem uyanamıyor. Kerem. Kerem. Şimdi Kerem'in üstünden örtüsünü çekeceğim. Şimdi Kerem kalkacak. Wow. Kerem günaydın.
Kerem!
Bugün pazar değil mi?
Evet.
Evet, bugün pazar. Bugün İrem'le Kerem biraz daha çok uyudular. Normalde erken kalkıyorlar.
Ama bugün geç kalkmadık.
Bugün geç kalkmadık mı?
Evet.
Lambaları açalım mı?
Evet. <laughs> Bak şimdi Kerem nasıl.
Kerem ne yapıyorsun?
<laughs> Gülüyor, gülüyor. <laughs>
Kerem saklandı. Hadi lambaları açalım.
Gülüyor, gülüyor. Aa!
Oh.
<laughs> Oo, Kerem uyandı. <laughs>
Kerem. Hadi. Günaydın.
Onları takabilirdik.
Günaydın Kerem.
Günaydın. Şimdi giyinme vakti.
Evet. Hadi şimdi giyinin bakalım. Sonra bakalım ne yapacaksınız.
Aşağı kahvaltı.
Hadi Kerem.
Allah.
Onu da üstüne.
Çorabım siyah olmadı galiba.
Mavisin evet.
Böyle mi?
Dur bakayım.
Evet dur.
Çek Kerem.
<laughs>
<laughs> Evet.
Baba ben galiba bugün hazırladım. Çünkü odam odamda oyuncakları görmüyorum. O, odamda oyuncakları görmüyorum. Böyle böyle direkt gidiyorum yani. <laughs>
Hadi Kerem. Yenilerini çek Kerem.
Bakar mısın ben şunu yapacağım.
Islama kollarını. Hadi fırçalayın dişlerinizi.
Aa!
Ne oldu İrem?
<laughs>
<laughs> Acı mıydı İrem?
Gerçekten içinde şeker gibi var ya.
Hmm.
Vardı ama.
Menta var onun içinde, menta.
Menta mı?
Evet.
Şeker gibi duydum ama böyle çok acı. Gerçekten çok acı.
Tamam. Hadi Kerem. Hadi kahvaltı etmeden önce saçını tara bakalım hadi İrem.
Allah. Bu kadar yeter.
Evet yeter.
Ee, tara...
E, nasıl tarayacağım? Bak bu, bu burada.
Ya.
Ah!
<laughs> Ya çok acı.
Ah.
Tacım da al altta.
Olmuyor mu İrem?
Olmuyor.
Niye?
Hemen.
Bu şeyle saçını daha iyi mi tarıyorsun? Daha kolay mı tarıyorsun?
Evet. Sonra bir tane birazcık acımıyor.
Diğer tarağı bulduk İrem, değil mi?
Evet.
Ne zaman sağa gidiyoruz?
Bu annemin tarağı maalesef. Çünkü de benim
Baba, ne zaman sağa gidiyoruz?
Gidiyoruz, ablan hazır. Hadi İrem. Çok güzel oldu saçın, hadi.
şimdi to hiç toplamadan şunu takayım. Ama saçım tülü.
Oldu oldu, çok güzel oldu.
Ama saçım tülü, bakar mısın?
<laughs>
Saçım tülü.
İrem Kerem ne yapıyorsunuz?
Şey. Tabletlerimizle oynuyoruz. Şey oturuyoruz.
Evet.
Kahvaltıyı bekliyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, şimdi İrem ve Kerem kahvaltı yapacak.
Evet.
İrem, sen bize dişlerini göstersene. Hiç göstermedin, görmedik senin dişlerini.
<laughs> Ee.
Dur Kerem, seninkilerine de bakacağız. Göster bakalım sen de. Ama sende yok ki. Hani yok dediğim sende kırık diş yok.
Kırık değil ya.
Çık.
Kırık oluyor şu. Mesela kırık ya çıkmış yahu.
Evet, İrem'in dört tane mi dişin çıktı İrem?
Evet. Evet bu.
Göster bir bize.
Evet işte İrem'in dişleri ama yavaş yavaş büyüyorlar değil mi?
Evet şimdi burada uyuyor, şurada, şurada. Şu son, sonuncusu uyuyor. Şurada sallanıyor, şu sallanıyor. Şu sallanıyor, şu sallanıyor.
<laughs>
Dört tane dişim, dört tane dişim çıktı, dört tane dişim sallanıyor.
E biz ne yapacağız?
Evet, Kerem'de çıkmadı daha.
Evet çünkü o ta dört yaşında.
Ama Kerem...
E duşası içine.
Ne yapıyorsun Kerem?
Ya Allah Allah.
Ha ha ha. Ha yedim bunu.
Yedin mi onu Kerem?
Evet. Büyüğüne, çünkü büyüğünü aldım.
Az kaldı. Ah!
Kerem kaçtı.
Oh.
Kovalıyor seni Kerem. Kovalıyor seni.
Oh. Yes.
<laughs> Kerem kaçtı.
Arkadaşlar bakın, aslında ben dişini çıkaracağım. Çıkarmayacağım yani. Ben evet.
Sen de dişçi mi oynuyorsun İrem?
Bakın şimdi. Batırıyorum.
İğne mi vurdun ona?
Evet. <laughs>
Şimdi çıkaracak dişisi.
Dişimi çıkar. Dişini çıkar.
Dişini çıkardın onun. Çürük dişi varmış. İrem çıkardı onun çürük dişini.
Evet. Benim de en geride çürük dişim var. Ama yani birazcık.
Ee,
Evet, kahvaltılarımız da geldi değil mi İrem?
Evet.
Hadi başla bakalım. Afiyet olsun.
Oh. Ba.
Çok acıktınız mı?
Oh.
Ne yiyorsunuz?
Hmm. Peynir.
Evet İrem.
Peynir, soğan, pekmez.
Pesmet mi?
Hı.
bugün oldu.
Onlar poğaça gibi mi İrem? Onlar göstersene bize pesmeti. Kim yaptı onu?
Babaannem.
Evet, babaannem. Kerem pekmezi çok seviyor. Pesmetle pekmez yiyor değil mi Kerem?
Bir de böyle.
Peynir de mi?
Bir de böyle.
Hı hı. Tamam, hadi size afiyet olsun. Arkadaşlara sabah rutinimizi gösterdik değil mi? Ne yapıyorsunuz diye.
Hı.
Hadi veda edelim artık. Bir videonun sonuna daha geldik. Hadi el sallayın arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sen de el salla Kerem. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.